Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. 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 Arkadaşlar bugün çocukların doğum günleri. Biz çok mutluyuz bu yaşta büyüdükleri için. Evet, biz de eşit olacaklar. Evet ama siz bu sefer büyüyeceksiniz. Ya. Neyse. Şimdi biz oraya bu konfeti falan hazırladık işte böyle. Mum, pasta, öyle süslemeler, meyve tabağı hazırladık. Şapkalarımız hazır. Arkadaşlar şimdi de çocukları çağıracağız. Emre, Yağmur, hadi babacığım gelin. Şimdi en komik olan kazanır. Bence sensin. <laughs> Hayır, o şapka sana çok büyük oldu. Çocuklar hadi gelin. Ya annemler çağırdı sanki. Çağırdılar çünkü. Hadi koş çıkaralım şunları, ben utanç verici olurum. Tamam kardeşim. Efendim ne yaptınız? Doğum gününüz kutlu olsun çocuklar. Çok teşekkür ederiz. Şimdi doğum günlerinizi kutlayacağız. Size bir sürü hediyeler aldık. Köşeye sakladık. Siz şu an görmüyorsunuz. Verelim. Bu babamla benim hediyemiz. Bu Emre sana. Bu da Yağmurcuğum sana. Arkadaşlar da mı var? Evet. Merhaba arkadaşlar. Al bakalım. Canım ya. Sen de al. Bakayım. <gasps> Oh my god. Ya çok güzelmiş bu. İçinde böyle Funko Pop'a benzer şeyler var. Çok teşekkürler anne. Baba çok teşekkürler. Sağ ol güzel kızım. Sağ ol anneciğim. Bu da çok güzel. Hepinize çok teşekkür ederim kim aldıysa. Biz aldık. Evet. Şimdi ikinciye geçelim. Bu senin kardeşim. Bu da benim Yağmur'a vermekte olacağım hediyem.
Şu. Alın bakalım kuzenlerimiz. Dur ayakta açalım. Burada pek rahat açamadık. Bayraklar falan doldurmuşsunuz masayı. Göremiyor bizi arkadaşlar. Kıyafet seti. Gerçekten en istediklerimdi. Anne hele şuna bayılıyorum. Şunları takmak istiyorum. Güle güle kullan. İyi, güzel günlerde kullan kızım. Bir de fark ettin mi? O muzlu kardeşinle takım. Fark ettim, fark ettim. Koyayım şuraya. Ben de açayım. <gasps> Valiz! Çatla da patla, çatla da patla. Anne ben de büyüdüm. Bana da valiz almalıydınız. Kızım sabret biraz. Gelecek sana da güzel şeyler. Kardeşin de ona pişman olacak. Tamam anne. Emre bu senin. Yağmur kardeşim bu da senin. Sağ ol abla. Sağ ol Ece abla. Bana da kıyafet seti geldi. Bana da valiz geldi. Oh, çatladı patla. Ya anne. Ya çocuklar birbirinize güzel konuşun. Tamam. Kıyafet setimi de koyayım. Bu benim. Bu da topluluk içerisinde herkes size aldı. Sağ olun. Oo, çatladı patla. Çocuklar kaç kere diyeceğim. Öyle şeyler yok. Konuşmayın öyle ya. Çok kötü sözler. Hani çatladı patladı ne var ki ya? Yemin ederim hiçbir şey yok çatladı patladı. Bana da o Funko Pop gibi şeylerden. Bana da 3 tane. Bir de çok güzeller. Tamam, hediyeleri şu köşeye koyalım. Sıra pastada. Hadi çocuklar. Mumu yakalım. Mısır saati. Çocuklar ilk siz alın.
Çünkü yetmeyecek gibi duruyor. İlk çocuklardan başlayalım yani. Kaplar yeterse de evet yetmeyecek, ben söylemiştim. Bunu da siz yiyin ikiniz. Biz yemeyelim. Zaten daha var evde. Sağ ol ya. Ya. Patlamış mısırlar bitince de meyve tabağına geçeriz. Pastayı en son yeriz. Tamam. Meyve tabağı. Yam, yam, yam. Kafam <coughs> Hehe. Boğazında kaldı. Komik değil. Melis. Ay, şaka yaptım. Değiş tokuş yapın ya. Bence. Patlatıyoruz. Arkadaşlar hepinizi çok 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 seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz tekrardan. Siz de nice yaşayın. Sizleri tekrardan çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, yorumları yazmayı. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.